Merhaba Stoacılar, hoş geldiniz. Bugün, birlikte mutlu bir varoluş inşa etmenin yollarını keşfetmek için buradayız. Stoacı felsefesi, binlerce yıl boyunca insanların zorluklarla nasıl başa çıkabileceğini ve içsel huzuru nasıl bulabileceğini öğretmiştir. Bugün, size bu antik felsefenin modern dünyadaki uygulamalarını göstereceğim ve günlük hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi keşfetmemize yardımcı olacak ipuçları sunacağım. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. 1. Doğaya uyum sağla. Evrende her şey belirli bir düzen ve uyum içinde hareket eder. Bu düzeni anlamak ve ona uygun bir yaşam sürmek, stoacılığın temel taşlarından biridir. Doğa, karmaşık bir denge ve döngüler ağıdır ve insan bu büyük düzenin bir parçasıdır. Stoacı filozoflar, insanların doğanın yasalarına uygun hareket etmeleri gerektiğini savunurlar. Örneğin, bir ağaç gibi düşünelim. Ağaç, çevresel koşullara uyum sağlar. Rüzgar estiğinde dalları esner ama kırılmaz, kökleri derinlere iner ve besin arar. Benzer şekilde bizler de hayatın getirdiği değişikliklere ve zorluklara karşı esnek olmalı ama özümüzden taviz vermemeliyiz. Bir stoacı, doğanın akışını kabul eder ve ona uyum sağlar. Çünkü bilişsel olarak karşı koymanın yalnızca acı ve hayal kırıklığı getireceğini anlar. Bir nehrin akışını değiştiremeyeceğimizi, ancak ona uyum sağlayarak en iyi şekilde yol alabileceğimizi kavrar. Doğaya uyum sağlamak, aynı zamanda hayatın döngüsel doğasını kabul etmeyi ve her anın kendine has güzelliklerini fark etmeyi gerektirir. Baharın getirdiği tazeliği, yazın sıcaklığını, sonbaharın dinginliğini ve kışın soğuk ama temizleyici etkisini takdir etmek, insanın varoluşunu derinleştirir. Bu, sadece fiziksel doğa ile değil, insan doğası ve toplumsal düzenle de uyumlu bir ilişki kurmayı içerir. Bir stoacı, hem kendi doğasını hem de içinde yaşadığı evrenin doğasını anlamaya çalışır ve her iki doğa ile uyumlu bir yaşam sürer. 2. Kontrol edemediğin şeyleri bırak. Hayatta pek çok şey kontrolümüz dışında gerçekleşir. Stoacılığın önemli bir öğreti alanı, bu gerçekliği kabul etmektir. Kontrol edebileceğimiz şeyler, kendi düşüncelerimiz, tutumlarımız ve tepkilerimiz ve kontrol edemeyeceğimiz şeyler, başkalarının eylemleri, doğa olayları, ölüm gibi kaçınılmaz gerçekler arasında net bir ayrım yapmalıyız.
Kendimizi sürekli olarak kontrolümüz dışındaki olaylar hakkında endişelenirken bulduğumuzda aslında enerjimizi boşa harcarız. Bunun yerine içsel kontrolümüze odaklanmalı, yani kendi zihin durumumuzu ve tutumumuzu iyileştirmeye çalışmalıyız. Bir stoacı, denizde bir kaptan gibi düşünür, dalgaları kontrol edemez ama gemisini nasıl yöneteceğine karar verebilir. Bu anlayış, içsel huzura ulaşmanın ve daha dengeli bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Bu felsefi yaklaşım, sık sık tekrarlanan bir stoacı meditasyon ile güçlendirilir. Sabahları ve akşamları karşılaşabileceğimiz olayları ve bu olaylara nasıl tepki vermemiz gerektiğini düşünmek. Bu pratik, olaylara karşı daha hazırlıklı olmayı ve zihnimizin kontrolünü elimize almayı sağlar. Ayrıca, değişen koşullara uyum sağlama ve kabul etme becerisini geliştirir. 3. Erdemli yaşa. Stoacılığa göre, gerçek mutluluk ve içsel tatmin, erdemli bir yaşam sürmekten geçer. Erdem, doğru olanı yapmak, ahlaki değerler doğrultusunda hareket etmek ve kendi iyiliğimizin yanı sıra toplumun iyiliğine de katkıda bulunmak anlamına gelir. Stoacılar, dört temel erdemi vurgular: bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Bilgelik, doğru kararlar almak ve hayatın doğası hakkında derin bir anlayış geliştirmekle ilgilidir. Bilgelik, içsel bir rehber olarak hizmet eder. Böylece karmaşık durumlarda bile doğru yolu bulmamızı sağlar. Cesaret, zorluklar ve tehlikeler karşısında korkusuzca hareket etmeyi ve doğru olanı yapmayı içerir. Bu, hem fiziksel cesaret, tehlikelerle yüzleşme, hem de ahlaki cesaret, doğru olanı savunma anlamına gelir. Adalet, diğer insanlara karşı dürüst ve adil olmayı, herkesin haklarını gözetmeyi gerektirir. Bu erdem, toplumsal düzenin temel taşlarından biridir ve herkesin iyiliğini düşünmeyi içerir. Ölçülülük, arzularımızı ve duygularımızı kontrol etme, aşırılıklardan kaçınma yeteneğidir. Bu, yaşamımızın tüm alanlarında dengeli olmayı ve ihtiyaçlarımızı gerçekçi bir şekilde değerlendirmeyi sağlar. Erdemli yaşamak, hayatımızın her alanında, kişisel ilişkilerimizde, işimizde ve toplumsal sorumluluklarımızda tutarlı bir şekilde doğru olanı yapmayı gerektirir. Stoacılar için erdemli bir yaşam, dış koşullardan bağımsız olarak içsel mutluluğu getirir. Çünkü erdem, kendi başına yeterli bir ödüldür. 4. Duyguların üzerinde hakimiyet kur. Duygularımız zaman zaman bizi kontrol etmeye çalışır. Stoacılar, duygularımızı gözlemlememiz ve onların bizi yönetmesine izin vermememiz gerektiğini söyler. Duygular, özellikle de korku, öfke ve aşırı arzular, çoğu zaman aklımızın berraklığını bulandırabilir ve bizi istenmeyen eylemlere sürükleyebilir.
Stoacı yaklaşım, duyguları bastırmak yerine onları anlamaya çalışır. Bir stoacı, duygularını bir atın çektiği araba gibi düşünür. Atın yönünü kontrol etmezsek, araba savrulur ve hedefe ulaşamaz. Duygularımızı bir içsel rehber olarak görmek ve onları bilinçli bir şekilde yönetmek, daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürmemize yardımcı olur. Duygular üzerinde hakimiyet kurmak, mindfulness, bilinçli farkındalık ve meditasyon gibi pratiklerle desteklenebilir. Bu pratikler, duygularımızı gözlemlememizi ve onların geçici doğasını anlamamızı sağlar. Ayrıca, zorluklarla karşılaştığımızda daha dingin bir zihinle hareket etmemizi ve daha sağlıklı kararlar almamızı kolaylaştırır. 5. Anı yaşa. Stoacılar, geçmişin yükünü taşımak ya da geleceğin endişesiyle yaşamak yerine içinde bulunduğumuz anın değerini bilmemiz gerektiğini savunurlar. Geçmişte olanları değiştiremeyiz ve gelecekte ne olacağını tam olarak bilemeyiz, ancak şu anı en iyi şekilde değerlendirebiliriz. Anı yaşamak, her anın kendine has güzelliklerini ve fırsatlarını fark etmek anlamına gelir. Stoacı düşüncede anı yaşamak bir çiftçi gibi düşünmeyi içerir. Mevsim ne getirirse getirsin, toprakla ilgilenmeye devam etmeli ve ürünlerin zamanı geldiğinde yeşermesini beklemeliyiz. Bu, her durumda elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerektiğini ve sonucu doğaya bırakmamız gerektiğini ifade eder. Anı yaşamak, aynı zamanda farkındalık ve şükran duygusunu da içerir. Günlük yaşamın küçük ayrıntılarına dikkat etmek, sevdiklerimizle geçirdiğimiz zamanın değerini bilmek ve hayatın sunduğu basit zevklerin tadını çıkarmak, daha dolu ve anlamlı bir yaşam sürmemize yardımcı olur. 6. Ölümün farkında ol. Stoacılar, ölümün hayatın kaçınılmaz bir gerçeği olduğunu kabul ederler. Ölüm korkusu, çoğu zaman yaşamın tadını çıkarmamızı engelleyebilir ve bizi gereksiz endişelere sürükleyebilir. Stoacı perspektifte, ölüm, hayatın doğal bir parçasıdır ve ondan kaçınmak ya da onu göz ardı etmek yerine, bu gerçeği kabullenmek, yaşamın kıymetini anlamamıza yardımcı olur. Ölümün farkında olmak, bize hayatın kısa ve değerli olduğunu hatırlatır. Bu farkındalık, her anı dolu dolu yaşamamıza, sevdiklerimizle daha anlamlı ilişkiler kurmamıza ve hayatımızın her anında daha fazla değer yaratmamıza yardımcı olur. Bir yaprak gibi düşünelim. Nasıl ki sonbaharda düşeceğini bilirsin, yaşamının sonbaharını da kabul et. Bu, ölümün kaçınılmaz olduğunu kabul ederek, daha dolu bir yaşam sürmeye odaklanmamızı sağlar.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umuyorum ki Stoacı felsefenin pratik uygulamalarını keşfederken biraz ilham almışsınızdır. Unutmayın, mutluluk ve iç huzur bizim kontrolümüzde olan içsel bir durumdur. Hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkarken stoacı prensipleri size kılavuzluk edebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.